Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan Yardımcıları ve değerli bürokratlar. Evet, on altı Aralık iki bin yirmi tarihinde AK Parti'ye mensup milletvekili arkadaşlarımızın Meclis Başkanlığı'na sunduğu ve yine bir torba yasayı görüşüyoruz. Yine bir A K P klasiği. Şunu açıkça kayıtlara geçsin diye arz etmek istiyorum. Böyle bir kanun bu kadar kısa bir sürede komisyonun önüne gelip komisyonda etraflıca görüşülerek doğru bir iş yapılmaz. Değerli milletvekilleri, bu torba kanun ile mali eylem gücü tarafından talep edilen ve Türkiye'nin gri listeye girmemesi için gerekli yasal düzenlemelerin yapılmaya, getirilmeye çalışıldığı ifade edilmektedir. Kanunun olması gereken amacı Birleşmiş, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları ve ilgili F A T F tavsiyeleri ile uyumlu olarak terörizmin finansmanı ve kara para aklama suçları ile özellikle kitle imha silahlarının finansmanı konularında, daha doğrusu kitle imha silahlarının yayılmasının önlenmesi, e, finansmanın önlenmesi konularında mücadele edebilecek yasal mevzuatın güçlendirilmesidir. Zaten e, Türkiye Cumhuriyeti terörizm, terörizmin finansmanının önlenmesine ilişkin Uluslararası Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne taraf. Bu anlaşma bir iç hukuk kuralı, altı bin dört yüz on beş sayılı terörizmin finansmanı hakkında kanunumuz var. beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı suç gelirlerinin aktarmasının önlenmesi hakkında kanunumuz da mevzuatımızda, ama kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesi ilk kez mevzuatımıza girecek. Burada önemli olan husus, bir yıl önce Ekim iki bin on dokuz tarihinde F A T F'in eleştirileri üzerine tam bir yıldır beklenerek bu kanunun getirilmesi. Değerli arkadaşlar, bu kanunun getirilmesi neden bir yıl geciktirildi? Bir yıl boyunca bu kanun defalarca getirilmesi gerekirken biz bu kanunu ancak şimdi bütçe görüşmelerinin son gününde sıkıştırılmış bir şekilde inceleyeceğiz. Tabii e, maddeler halinde tek tek bahsedeceğimiz şekilde e, kanun sadece kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanın önlenmesine ilişkin değil. Bu arada pek çok kanunda değişiklik yapıyor. Torba kanun, ama kanunun içinde Türkiye'de insan hakları ihlalleri yaratacak, anayasaya aykırı, toplumdaki sivil örgütlenmeyi etkileyecek ve kötüye kullanılması mümkün olabilecek hükümler de var. Biz yine e, dönelim F A T F'in tavsiye kararlarına. Şimdi önümüzdeki kanun bu e, F A T F dediğimiz mali eylem görev gücünün kırk tane tavsiye kararından yeni nolu tavsiye kararını kısmen de olsa, tam değil, yine kısmi uyumsuzluk var, gidermeye çalışıyor. Ama bu F A T F'in sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni gri listeye almamak için uyardığı E, tek tavsiye kararı yedi değil. on iki nolu tavsiye kararı var. Peki değerli milletvekilleri, Türkiye gri listeye dahil edilme riski altında. iki bin on dokuz değerlendirme raporuna bakarsak kara para aklamanın, terörün finansmanının ve kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanın önlenmesi konularında ciddi eksiklikler var ve bu raporda tespit edilmiş. Türkiye gerekli iyileştirmeleri yapmadığı takdirde de gri listeye ekleneceği konusunda mali eylem görev gücü açıkça Türkiye Cumhuriyeti'ni uyarmış. Gri liste strateji, stratejik yetersizliği olan bölgeleri, finansal sistemleri F A T F tarafından kara para aklama ve terörizmin finansmanı finanse edilmesine karşı güvencede bulunmadığı düşünülen ülkeleri içerir. Gri listede bulunan ülkeler arasında Bahamalar, Botswana, Kamboçya, Gana, İzlanda, Moğolistan, Pakistan, Panama, Suriye, Trinidad de Tobago, Yemen, Zimbabwe yer alıyor. Türkiye bu listede yer alamaz. E, F A T F'in gri listesine eklenmesi Türkiye'nin dış finansman çekebilme kabiliyetine zarar verecek, yaşanan ekonomik krizle, e, ve mevcut ekonomik krizle daha da derinleştirecektir. Rapora göre dediğim gibi Türkiye F A T F'in yedi ve on iki nolu tavsiye kararlarına uyum sağlamamıştır, sağlamak zorundadır. Şimdi biz bu kanun ile eksik de olsa yedi nolu tavsiye kararına uymaya çalışacağız. Ama sadece yedi nolu tavsiye kararına uyulması bizi gri listeye eklenmekten alıkoyacak mı? Niye bunu söylüyorum? Ülkemizin uyumsuz olarak değerlendirildiği diğer tavsiye çok daha önemli. on iki nolu bir tavsiye. Siyasi nüfus sahibi kişiler başlığını taşıyor. Siyasi nüfus sahibi kişiler kapsamına üst düzeyde kamu görevlileri, üst düzey kamu görevlileri, hükümet başkanı, üst düzey siyasiler, hükümet görevlileri, adli ya da askeri personel, önemli mevkideki siyasi parti temsilcileri ve kamu kurumu yöneticisi niteliği taşıyan kişiler var. Bu tavsiye yolsuzlukların önlenmesi ve tespit edilmesi bakımından büyük önem taşıyor. Yerli ve yabancı siyasi nüfus sahibi kişiler ile yakınları tarafından gerçekleştirilen işlemlere konu olan fonların ve mal varlığının mali kurumlarca yakından takip edilerek kaynağının tespiti için tedbir alınmasını gerektiriyor. Tavsiyeye uyum sağlamamış, tavsiyeye uyum sağlanmamış olması ülkemizde siyasi nüfus sahibi kişiler ve bunlarla bağlantılı kimselerin dahil olduğu yolsuzluk olaylarının ortaya çıkarılmasını zorlaştırmakta ve yolsuzluk kaynaklı fonların ekonomik sistem içinde aklanmasını kolaylaştırmaktadır. Bu durum yolsuzluk olaylarının korunduğu, hatta gizliden gizliye teşvik edildiği şeklinde yorumlanmaya açıktır.
Evet, şimdi kanun teklifiyle yedi nolu tavsiye konusu düzenleme yapılırken neden iki nolu tavsiye yine eksik bırakılmaktadır? Bakın değerli milletvekilleri, yerli ve yabancı siyasi nüfus sahibi kişilerle yakınları tarafından gerçekleştirilen işlemlere konu olan fonların ve mal varlığının mali kurumlarca yakından takip edilerek kaynağın tespiti için tedbir alınmasını öngören on iki nolu tavsiye konusunda ise herhangi bir adım atmamaktasınız. Gerekli düzenlemenin yönetmelik değişikliğiyle yapılacağı, yasal değişikliğe gerek olmadığı ifade edilse bile bugüne kadar bu konuda siyasi irade gösterilmemiş olması da dikkat çekicidir. Siyasi iktidar tarafından böyle bir düzenlemenin yapılması yoluna gidilmediği gibi görevleri kapsamında siyasi nüfus sahibi kişiler tanımının içinde yer alan Cumhurbaşkanı'na ilişkin bazı bilgileri sorguladıkları gerekçesiyle Temmuz iki bin yirmide FETÖ bahanesiyle yüz on beş MASAK çalışanının gözaltına alınarak soruşturmaya tabi tutulduğu iddia edilmekte. Bu son derece ironik bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır. Sonradan süreçte bu kişilerin tamamının FETÖ konusunda taksik kararını aldıkları söylenmekte, ancak kişisel verinin korunması kanun muhalefetten iddianame düzenlenmektedir. Yani biz F A T F'in yedi ve on iki nolu tavsiyelerinin zamanında uyum sağla-, sağlamayarak birçok hataya yol açtık. Örneğin Rıza Sarraf ve rüşvet verdiği kişiler bu şekilde korunmuş olabilmektedir. Bunun ayrıntısına daha fazla girmeyeceğim ama maddeye baktığımız zaman, maddelere baktığımız zaman yine ortada bir torba kanun var dedik. E, yalnız e, bu e, kanunun gerçekten de yanlış uygulanmasını doğuracak hükümleri var. Bunları maddeler halinde tek tek inceleyeceğiz. E, ama geneli üzerinde söylemek gerekirse madde dörtte yeni bir kurum koyuyoruz. Burada üst düzeyli devlet görevlileri, kamu görevlileri yer alacak. Fakat adamlar devlet memuru olduğu ve maaş aldıkları halde bunlara yine bir ücret tayin ve takdir ediyorsunuz. Zaten maaş aldığı zaman içinde, yani bir aylık maaşını alıyor ve zamanını devlete veriyor. O zaman içinde yapacağı bir görev için ekstra para verilmesi hiç de doğru değil ve ülkede bu kadar yüksek ekonomik kriz, açlık varken, insanlar açlıktan inim inim inlerken bazı görevlere ikinci, üçüncü, dördüncü maaş verilmesi kamu vicdanını yaralayacaktır. Bu hükmün çıkartılması, düzeltilmesi gerekmektedir. Yine kanun tamamına baktığımız zaman idari para cezalarının inanılmaz bir şekilde artırıldığı, as, asgari hadleriyle azami hadler arasında büyük bir uçurum olduğu, geniş idare, geniş takdir yetkisi verildiği görülmekte ve bu da e, idari para cezası tayin ve takdirinde birçok olumsuzluğa yol açacak gibi görülmekte. Ayrıca Ka-, kanun teklifinde pek çok anayasa aykırılıklar var. Onu e, vekilimiz Turan Aydoğan tek tek anlatacak. Maddelerde de geldiğince bahsederiz.
Biz ne yapacağız? Biz anlatmayacak mıyız?
E, Süleyman Bülbül vekilimize bu konuda e, sözü bırakacağım. Ama e, şunu söylemek istiyorum. Özellikle, özellikle madde sekiz bazı konuları yönetmeliğe bırakıyor. Kanunla düzenlenecek konularda yönetmelik yapılamaz. Maddelerde onları görüşeceğiz Sayın Başkan. Ama bakın genelinde, kanunun genelinde bilgi ve belge istenme kolaylaştırılıyor. Ama bu bilgi ve belgelerin gizli tutulacağı, isteyen kamu görevlisinin, isteyen kuruluşun bunları gizli tutması gibi bir madde yok. Ondan sonra çarşaf çarşaf basında, daha çok yandaş basında biz bunları görmek durumunda kalacağız diye düşünüyorum. E, maddelerde tek tek konuşacağız ama özellikle on beşinci maddeye bakmanızı istiyorum. Anayasayla otuzuncu maddeyle aykırılık var. Bunun giderilmesi gerekiyor. E, kan, derhal e, İçişleri Bakanı bilgi verir diyor mahkemeye ama e, anayasa yirmi dört saat diyor. E, yani bu kanun yazılırken de anayasanın e, lafzıyla ve ruhuyla bu kadar basit bir konuda çelişme olmaması gerektiğini kanunu kaleme alan arkadaşlarımızın burada özensiz davrandıklarını açıkça e, kayda geçirmek istiyorum. E, bakın mesela iki bin sekiz yüz altmış sayılı e, Yardım Toplama Kanunu'nda e, hükümler var. Bu kanunda e, başka bir suç olmasa bile bu kanundaki en ufak aykırılığa bin lira idari para cezası getiriliyor. Sağa baktın idari para cezası, sola baktın idari para cezası olacak. Bir avukat olarak da özellikle daha önce Danıştay tarafından iptal edilen bir yönetmelik maddesinin kanuna getirilerek avukatlara meslek sırrına, avukatlığın ruhuna ve özüne aykırı olarak bildirim yükümlülüğü getirilmesi doğru değildir. Avukatlar meslekileri icabı öğrendikleri hiçbir şeyi başkasıyla paylaşamazlar. Ee, yirmi beşinci maddede bakan yetkisi, bak ama öyle de bunların düzeltilmesi gerekiyor ve maddelere gelmeden önce belki e, bu konuda çalışma yapan ta, e,
Bunlar maddelerde konuşacak Sayın Antmen.
Kanunun tümden geri çekilmesi lazım.
teklifi, teklifi getiren arkadaşlarım düzeltebilir.
Geri çekilmesi.
Neden yirmi beşinci maddedeki bakana bakan yetkisini devretme hakkı veriyorsunuz? Yetkisi veriyorsunuz. Bakana verilen bir görev neden başkasına devretsin? Kime devredecek? Odacıya mı devredecek? O da müphem. Yani aslında bu kanunun neresinden tutsak sıkıntılı. Fakat biz Türkiye Cumhuriyeti'nin yüksek menfaatlerini her şeyden üstün tutuyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin gri listeye size rağmen girmesini istemiyoruz. Bir yıldır geciktiniz. Bari yedinci tavsiye yanına on ikinci tavsiyeyi de bu kanuna eklemek gerekir diyorum. Benden sonra söz alacak milletvekili arkadaşlarım Turan Aydoğan ve Süleyman Bülbül de bu konulara daha da açıklık getirecekler. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Antmen. Sayın Mehmet Hüsnü Tiryaki.
Ulan biz geçmiyor muyuz?
Okuyor muyuz maddeleri Sayın Başkan? Varsa.